Efendim şimdi burada şerbeti ve malzemelerinde neler var sevgili seyirciler? üç su bardağı toz şeker, beş su bardağı su, bir dilim limon, bir paket Kemalpaşa tatlısının hamuru. Şimdi bol şerbetin içine vereceğim ki e, bol şerbetli olursa bol çeker. Ne kadar verirseniz o kadar çekebiliyor. Şekeri ve suyunu az bırakırsanız o zaman az çekmeye başlıyor. Bu tatlı aynı zamanda e, şu anda e, üniversite için okumak için evinden uzaklaşmış, anası yanında değil, babası yanında değil, canı tatlı çektiğinde e, öğrenci kardeşlerimizin de imdadına yetişen tatlılardan bir tanesidir. Şerbetle kaynatacaklar.
Ee, içinde peynir var mı? Peynir var mı içinde?
Bunun içinde peynir yok. Bu bildiğimiz e, klasik Kemalpaşa tatlısının e, hamuru. Şimdi burada e, hazır bunu alıyorsunuz. Sonra şerbetiyle birlikte kaynatıyorsunuz.
Hayır.
Şimdi e, Coşkun abicim müsaadenizle ben e, keşkülü hemen tamamlamak istiyorum. Şu anda Kemalpaşalar sevgili seyirciler e, yaklaşık olarak bir on dakika oldu. Giderek büyüme başladı. Yani içine şerbet tam anlamıyla dolması gerekiyor sevgili seyirciler. Bakın şu an görüyoruz. E, geniş tencere te- tercih etmeliyiz. Dar alanda olursa çok sıkışırlar. Ondan dolayı bakın şu anda yayvan tencerenin içerisine koydum ki rahat bir şekilde orada şişebilsinler, şerbetin içine çeksin ve de yumuşamış olsun. Sert olursa mesela çok iyi güzelce dengeli kaynatamayıp da böyle sert sert olursa ağzımıza attığımızda o sertlik tadımızı kaçırır. Her şey kıvamında.
Aynen.
Bismillah. Şimdi sevgili seyirciler sütü tencereye döküyorum. bir litre süt ile hazırlayacağız. Ee, artık Kemalpaşalar pişmek üzere. O vakit sütü tencereye döküyorum. Önce de pişirirsem, diyelim ki aynı anda ikisini koysaydık, e, aynı anda ikisi de pişse ne olurdu diye düşünülebilir. Ama işte olmaz. Neden olmaz? E, sıcakken, akıcı halindeyken vermek lazım. Kemalpaşalar e, fırın kabına alınmış, o, o haldeyken verdiğiniz zaman güzel netice ortaya çıkıyor. Şimdi burada sevgili seyirciler e, bir su bardağı toz şeker, İçinde e, üç çorba kaşığı pirinç unu, bir çorba kaşığı mısır nişastası, üç çorba kaşığı bademi en son ekleyeceğim. Bir paket vanilya. Seven varsa koyabilir, sevmeyenler bademin kokusu olsun diyenler sadece bırakabilir. Tatlıyı hemen sevgili seyirciler hiç bekletmeden alıyorum sevgili yönetmenim. E, fırın kabının içerisine alıyorum. Çünkü üzerine e, keşkülü dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çifte kavrulmuş gibi.
Abi, abi bak bak abi.
Of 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 abi gördüm gördüm gördüm.
Bak abi görüyor musun? Bak bak.
Ya bir şey diyeceğim, bir tane alacağım.
Ballanmış mı abim benim?
Vallahi
Al abi, al abi, bir tane al abi. Ama yanma abi, biraz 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 orada şey havalandır abi.
merak etme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Sevgili seyirciler hemen döküyorum.
Biraz soğusun.
Az soğusun. Şerbette kalmasın. Ee, buradaki e, formülde şöyle yapacağız. Hep döndürmemiz lazım onları.
Yani e, bunun bu Kemalpaşa tatlısının fırında o pişme şeyi var ya abi. O şekliyle tam şöyle oturur pozisyonda olması lazım.
Hı hı.
Maşallah, yalnız ne şerbet çekti yani e, benim planladığımdan daha fazla çekti.
Vallahi birazdan şirkete ikinci raporu vereceğim. Ne kadar lezzetli olup olmadığını söyleyeyim ben.
Tamam, tamam abi.
Çünkü sizin yaptığınız keşkül bunun kendi lezzetini bastırmasın.
Bastırmasın, tamam abi. Evet.
Evet, görüntü güzel.
Görüntü iyi. Şimdi e, burada güzelce diziyoruz sevgili seyirciler. Ke- Keşkül de kaynamak üzere neredeyse. Bademiyle buluşturacağım. Bazı değerler artık hak ettiği e, kıymeti inşallah görüyor. Görsün de zaten. E, çünkü şey var abi, yani sonuçta insanlar dünyaya açıldı. Dünyadaki tatları ve lezzetleri yerinde yiyorlar.
Ama işte ustam şöyle bir olay var. Mesela halen çobanlığı meslek görmeyen bir anlayış hakim. Kimse oğlunun çoban olmasını istemiyor. Çoban bulamıyorlar biliyor musunuz? Doğuda hayvancılık yapmak isteyenler.
Bulunmuyor mu abi?
Bulamıyorlar abi. iki bin üç bin lira para veriyorlar. Çoban yok. Çünkü çobanın derdi Kurtlar Vadisi'nde bilmem ne olmak.
<laughs> Şey oldu mu yani, televizyonlar çok e, insanları yani böyle bir hayal dünyasına sürükledi mi abi?
Yani şimdi bunun bir oranı var. Ama gelip de siz bütün gençlere hadi al eline silahı doğruya doğruya yürü veyahut da git o programda bul karayı al parayı derseniz o programlar reklam alıp izlenme sürelerini üç saate beş saat çıkarırsanız toplumun geleceğini siz bir mühendis gibi etkilersiniz. Evet, şu anda Oktay Usta'nın sırları.
Evet sevgili seyirciler, burada hafiften bir sallamak lazım. Çünkü burada e, şeylerin, Kemal Paşaların bombileri kalacak. Yayılsın istiyorum çünkü. Saflar sıklaşsın.
Üzerine biraz fıstık koyacak mıyız?
Bunun üstüne Hindistan cevizi servis abi. Bol Hindistan cevizi ile birlikte servisi tamamlanacak. Sevgili